Tanrıdağ hattımızda. Merhabalar Sayın Hocam.
Merhabalar efendim, iyi günler.
Hocam sesim geliyor mu? Merhabalar hocam. Hocam şimdi burada sık sık Alzheimer konusunu gündeme getirdik.
Geliyor, geliyor.
Sık sık bu konuyu konuşuyoruz. Ama geçtiğimiz günlerde sizin bir açıklamanız oldu. Çok ilgimi çekti bu. Alzheimer aslında yaşlı hastalığı değil, gençleri de vuruyor dediniz. Biz hiç bu açıdan düşünmemiştik. Biraz bu konuyu açabilir misiniz efendim?
Peki, şimdi tabii alışılmış bir şekilde yaşlı hastalığı olarak kabul edildiği için sürpriz geldi bu.
Evet.
Aslında konuyla ilgili olan hekimler veya literatür bunun 100 yıldır böyle olmadığını, Alzheimer, Doktor Alzheimer hastalığı tanımladığı zaman 55 yaşında bir insanda tanımladığını biliyorlar. Dolayısıyla o tanımlandığı zaman yaşlılık öncesi demans olarak tanımlandı Alzheimer hastalığı. İkinci Dünya Savaşı'ndan sonra yaşam koşullarının iyileşmesi, yaşamın uzaması, refah koşulları insanların daha uzun yaşlı yaşamasıyla sonuçlandı. Ve dolayısıyla çok ileri yaşlardaki unutkanlık hastalığı Alzheimer olarak kabul edilip böyle bir algı yerleşti. Yoksa literatürde var.
Anlıyorum.
<coughs> Pardon. Var.
Estağfurullah hocam.
Yani öncelikle hastalığın tanımlanması yaşlılık öncesi bir hastalık olarak tanımlandı. Fakat daha sonra bu unutuldu. Son zamanlardaki yayınlar genetik bağlantılı olan insanlarda aile yükü fazla olan, genetik yükü fazla olan hastalarda, ailelerde daha da erken yaşlarda hastalığın ortaya çıktığını gösteriyor. Onun için biz bunu söyledik, tabii sürpriz olarak geldi ama çok sürpriz değil.
Anlıyorum hocam.
Bilinen bir şey. Giderek de daha fazla biliniyor.
Anlıyorum. Peki hocam bu genetik yükün olup olmadığını anlamak için bizim test yaptırmamız bize bir sonuç verir mi? Yani genetik testlerle biz bunun en azından önünü alma gibi bir imkana kavuşabilir miyiz? Eğer ailede böyle bir genetik olup olmadığına emin değilsek.
Şimdi şöyle tabii. Yani öncelikle erken tanı için önemli. Ama Alzheimer hastalığı için 4 tane sorumlu kromozom tanımlanıyor. 1, 14, 19 ve 21.
Evet.
kromozomlar. Bu kromozomlar <clears throat> genetik bozukluk sonucunda proteinleri yanlış kodlayarak beyinde birikmesine yol açıyorlar. Dolayısıyla hastalığa neden oluyorlar. Bu kromozomlardan 3'ü genç yaş grubu ile ilgili. Bir tanesi daha çok yaşlı insanlarla ilgili ve damar kromozomu.
Anlıyorum.
Dolayısıyla bu 3 kromozom sorumlu olduğu zaman hastalık 30'lu yaşların sonunda 40'lı yaşlarda filan rastlanabiliyor. Ancak 80 yaşında bir insanın Alzheimer'ı ile 40 yaşında bir insanın Alzheimer'ı da birbirine benzemiyor. Bir diğer problem de bu. Yani 40 yaşında filan tabii 40 yaşında başladığı zaman hastalık unutkanlıkla filan başlamıyor.
Çok enteresan.
Davranış bozukluğuyla başlıyor. Psikiyatrik bir bozuklukla başlıyor. Dolayısıyla bunu <clears throat> ancak genetik testle tanımak mümkün. Genetik testlerin de bütün kromozomlara yönelik testler yok ne yazık ki.
Evet.
Bizim hastanemizde iki kromozoma yönelik testler yapılıyor. Ve basit bir kan verilmesinden sonra bu geç başlangıçlı bir kromozom ve erken başlangıçlı bir kromozom bu kan testinden belli olabiliyor. Dolayısıyla biz tavsiye ediyoruz yani.
Hocam bir de davranış bozukluğu dediniz siz. Davranış bozukluğundan da insanlar acaba Alzheimer mı diye düşünmez herhalde, değil mi? Yani toplumun büyük bir kesimi çok uzman bir doktora gitmediyse bunun karşısına çıkması çok zor olur.
Doğru söylüyorsun. Tıbbi olarak bir problemdir bu. Yani genetik testle, MR'la ve zihin testiyle ancak karar verilebilir. Başlangıçta Alzheimer'e benzemiyorlar. Hızlı ilerliyorlar ve değişik şekilde sonuçlanıyorlar. Çünkü unutkanlık biraz yaşla ilgili olduğu için erken yaşlarda unutkanlık şeklinde ortaya çıkmıyor.
Evet. Peki nasıl davranış bozukluklarından bahsediyoruz hocam?
Yani bir şekilde antisosyal davranışlar, ondan sonra gidip bir yerde olay çıkartmak, ondan sonra zihin kapasitesinin daralmasına bağlı olarak bir yerde kaybolmak, alakasız bir yere doğru yolculuk yapmak.
Oo.
Yani bunlar Alzheimer'in belirtisi olabilir de genç insanlarda olabilir.
Anlıyorum hocam, anlıyorum.
Yani dolayısıyla gerçekten evet, tanı yönünden bir problem yani bu.
Peki hocam size şunu sormak istiyorum. Anlıyorum hocam. Şimdi tam tanıyla alakalı bir şey soracaktım ben de size. Şimdi yıllık olarak hepimiz yapmamız gereken şeylerin başında şöyle bir şey geliyor. Vücut için bir check-up'a giriyoruz. Ama yani bu kadar aslında her şeyimizi yöneten, bütün hayatımızı içine koyduğumuz beynimiz için bir check-up var mıdır bizim böyle bir girip baktırabileceğimiz düzenli olarak?
Var. Var tabii, ben de her gün yaptırıyorum. Daha doğrusu tanımlayanlardan bir tanesi de benim.
Öyle mi?
Beyin check-up'ı mantık olarak karaciğer, kalp ve diğer check-up'lardan hiç de farklı değil.
Olsun.
Önemli olan mümkün olduğu kadar fazla açıdan bakmak. Bizim beyin check-up'ımızda biraz önce söylediğim genetik test var. Ama her vakada isteyen oluyor, istemeyen oluyor. Yaptırmıyoruz ama herkeste yapılması gereken beyin check-up'ı bir kere beynin yıpranmasını veya normal olup olmadığını gösteren bir MR, beyin MR'ı.
Yapısal bilgiler veriyor bize. Ondan sonra beyin haritası, yani bilgisayarlı beyin elektrosu diye adlandırılıyor. Bir kişinin yaşında beynin çalışma hızı anlaşılıyor ondan. Bir de kapsamlı bir zihin testi yapıldığı zaman beyin check-up'ı yapılmış oluyor. Buna genetik testi eklenebilir.
Bu ne kadarlık bir testtir hocam? Yani ne kadar zaman sürüyor bunu yaptırmak? Çünkü MR'lardan bahsettiniz, şeylerden bahsettiniz, zihin testinden bahsettiniz.
Ya yok yok. Yani şimdi tabii geldiği zaman hasta, eğer hastanenin şartları müsaitse bir ertesi gün sonuçları alabiliyoruz.
O süpermiş, süpermiş.
Evet.
Yani çünkü hocam hepimiz bir korku içindeyiz. Şu anda hani hepimiz böyle aletlerle yaşıyoruz. Telefonlara bütün bilgilerimizi yükledik. Eskiden ben aklımda 100 tane telefon numarasını tutabilirken şimdi neredeyse kendi telefon numaramı hatırlamayabiliyorum. Ya böyle bir acayip bir dünyanın içindeyiz ve bu acaba bizim unutkanlığımıza, beynimizin kötülüğüne mi yormalıyız? Nedir diye kendi kendimize de vesvese yapıyoruz. O yüzden de böylesi beyin check-up'larını çok önemsedim ben. Çok teşekkür ederim bu bilgi için.
Estağfurullah, ne demek? Ben de yaygınlaşmasından memnunum doğrusu.
Valla harika bir şey. Peki hocam, yani bunu sizin NP İstanbul hastanelerinde her yerde yapılıyor mu bu? Sizin, yanlış hatırlamıyorsam ben sizin tanımladığınız bir şey olarak söylediniz bunu, değil mi hocam?
Her yerde değil. Hayır, ben tanımlayanlar arasında yer alıyorum. Beyin check-up'ı yaygın bir kavram değil.
Anladım.
Ama ben 40 yıllık bir nörolog olarak ne istediğimi biliyorum.
Anladım.
Dolayısıyla erken tanıda son derece önemli bu testler. Birçok doktor arkadaşımız ne yazık ki gerek görmüyorlar. Hastayla bir konuşma sonrasında karar verebiliyorlar. Ben bunu eksik bir yaklaşım olarak görüyorum. Onun için bilhassa bilinç düzeyinin yükselmesine paralel olarak ailesinden olsun olmasın insanlar beyin check-up'ı yaptırmaya geliyorlar.
Anlıyorum hocam.
Tabii biraz da maddi şartların uygun olması gerekiyor.
Muhakkak, tabii tabii tabii.
Geldiği zaman sigorta sistemi de karşılayabiliyor. Bunlar geldikleri
Evet.
zaman kendileri bir tahminde bulunuyorlar. Yani hasta olup olmadıkları konusunda. Ben de onlara diyorum ki ben de tahminde bulunmak istemiyorum. Ben tahminin ötesinde bir şey yapmak istiyorum. Dolayısıyla testler yoluyla gerçekten durumu tespit etmek en iyisi.
Tabii.
Kolaylıkla kabul ediyorlar, yaptırıyorlar ve sonuçlar hangi doğrultuda olursa olsun bir tatminle ayrılıyorlar.
Vallahi harikasınız hocam. Gerçekten de bu konuda bizi uyardığınız için de size çok teşekkür ediyorum. Bu verdiğiniz tüm bilgiler için de çok sağ olun efendim.
Estağfurullah, estağfurullah.
Saygılar sunuyorum hocam. Çok sağ olun.